Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir sıkıntı yoktur. Tarla işleriyle biraz uğraşıyordum. Kusuruma bakmayın. Videolar çekeceğim yine. Ağalar, ithal hayvan girişi var. Kasaplık olsun, besilik olsun, her türlü materyal getiriyor devlet. Yem fiyatı düşsün diyen arkadaşlar, bakın yine söylüyorum. Bir hafta on gün sonra bu buğday fiyatlarına enflasyonu katacaklar. Ferah payı, ferahlık payı, refah payı diyorlar da ben ferahlık payı diyorum ona. Ferahlık payını katacaklar, cartı katacaklar. Kardeş fiyatı yükseltecekler. Buğday, arpa. Şimdi aynı zamanda çiftçiyiz. Bu iki meslek birbirine biraz ters. Çiftçiler para kazandığı zaman besiciler can çekişti. Besiciler para kazandığı zaman da çiftçiler can çekişmeye başlayacak. Bu ben kendim bildim bileli bu temel geçerlidir. Şimdi buğdaya biraz zam gelir, arpaya zam gelir. Kepek zaten buğdaydan üretiliyor. Kepeğe zam gelir, mısıra zam gelir. Besi yemin fiyatı düşsün diyen arkadaşlar düşmez, düşmez. Hep bana, hep bana diye bir şey olmaz. Et beş yüz olsun. Adamın ahırına bakıyorum, üç tane danası var, et beş yüz olsun. Ya mübarek sen ithal hayvan getirebiliyor musun? Yok. E tamam, sen etin yükselmesini niye istiyorsun? Meslekten çıkacak mısın? Yok, çıkmayacağım. E tamam. Bir buzağı, ya buzağı diyorum bakın, bir aylık buzağı yirmi bin T L erkek. Hayvan pazar, hayvan pazarları konusuna geleceğim. Arkadaş etin yükselmesi iyi bir şey değil. Bu işin sürekliliği önemli. Sen bu sene beş yüze kestir. Gelecek sene ben şuna yapacağım, buna yapacağım. Olmaz. Süreklilik önemli meslekte. Taze taze seni de memnun edecek, devleti de memnun edecek bir fiyat olması lazım. Sadece seni memnun ederse bir yerde elinde patlar. Biz bunu çok gördük. Süreklilik önemli meslekte. Bu sürekliliği göremiyoruz. Ha şimdi şöyle söylemeyin. Süreklilik nasıl süreklilik? Bundan üç beş sene, iki üç sene önceleri otuz üç, otuz dört, otuz beş liralarda can çekişti bu et, biliyoruz. O süreklilik değil. O bitirme politikasıydı. Besiciler bitirme politikası, tekelleşme politikası. Büyük besiciler kalsın, küçükle bir aradan çekilsin. E madem sen yüz başa indirmişsin kapasiteyi, herkes ithal hayvan getirsin dedin. Sonra yazılma bir milyonu geçti, kapasiteler yarı yarıya düştü. Yani beş yüz başlık ahır olan adam önceden yüzde kırkını getiriyordu, iki yüz tane hayvan. Şimdi ne kadarını getirebiliyor? yüzde yirmisi yüz tane hayvan getirebiliyor. Geri kalan dört yüz başı yine boş. Et fiyatı düşer mi? Arkadaşlar uzun vadede et düşmez.
Ha şimdi et fiyatlarında bir on beş liralık bir düşüş oldu. on on beş lira bir düştü. O da bayağı şişti. Düne kadar iki yüz yirmi beş liradan peşin kesen adam bugün iki yüz on lira diyor. Abi İstanbul et almıyor. Ya daha dün ben arıyordum peşin keseyim diye. Ne oldu bugün de iki yüz on liraya düştü? Birden on beş lira. Arkadaşlar birden yükselirse birden de böyle düşer. Ama bu düşüş kime etkiler? Ahırında danası doldurmuştur. Yok ben iki yüz elliye kestireyim. üç yüz olunca ben kestireceğim. Ya götüyle inatlaşan donuna sıçar. Boşuna dememişler. on beş liralık düşüşü tekrardan telafi etmesi için bir ay geçmesi lazım. Bir ayda da nasıl on beş liraya gelecek, geri tekrardan kar yazmaya başlayacak. iki yüz elliye doğru gitmesi lazım ki senin bir ayını alır. E senin hayvanın doldurmuş. E sen daha neyi bekliyorsun mübarek? Ona da yok. Arkadaşlar bu piyasada ne en tepede kestirirsin ne en dipte kestirirsin. Yeter ki siz enflasyonlu bir ülkede yok Tayyip kazanırsa dolar elli olacakmış. Yok Kılıçdaroğlu kazanırsa dolar on T L'ye düşecekmiş. Arkadaşlar akıl var, mantık var. Üretim yok, bir şey yok. Buradan da söylüyorum bak, seçime de az kalmış. Kılıçdaroğlu'nun kazanacağına inanan arkadaşlar, bakın size tavsiyem, şu an her şeyin fiyatı yüksek değil mi? Elinizde ne var ne yok satın. Pahalı bir şekilde. Kılıçdaroğlu kazandıktan sonra ucuza toplayın o zaman. Dolar on T L'ye düşecek. Girebilir misin? Giremezsin değil mi? Riske atamazsın o kadar tüm servetini satıp pahalı bir şekilde tekrardan ucuza alacaksın. Kimse giremez. Aynı şekilde AK Partili arkadaşlara söylüyorum. Ya da hatta C H P'li AK Partili olsun fark etmez. Tayyip kazanınca dolar otuz olacak, kırk olacak diyenler. Arkadaşlar bankalar şu an seçim var diye ee, bayağı ucuz ucuz kredi dağıtıyorlar. Gidin çekebileceğiniz kadar çekin. Dolar alın. Kısa vadede yüzde elli, yüzde altmış karınızı alın. Girebilir misiniz? Yine giremezsiniz. Riske atamazsınız. Bu kadar emeğinizle, alın terinizle kazandığınız paraları yine riske atamazsınız. Uzun vadede bir iş yapmak lazım. Enflasyonlu ülkelerde altın, dolar alınıp beklenilmez. Malda beklersin. Mal dediğimiz nedir? Araba alırsın. Traktör alırsın. Tarım aleti alırsın. Efendime söyleyeyim ev alırsın, beklersin. Arsa alır beklersin. Malda beklersin kısacası. O kazanırsa bu olacak, şu kazanırsa şuraya gidecek. Arkadaşlar risk atmayın. Kolunuzda bir altın bilezik olsun. Bunu anlatıyorum. Hayvan pazarlarına gelecek olursak biliyorsunuz kapasiteler yüzde yirmi yine tekrar yüzde elli diyeyim. yüzde elli yine tekrar azaltıldı. Yazılım fazla olunca ithal hayvana. E şimdi ne olacak bu? Hayvan pazarları da açıldı. Biliyorsunuz ette bir on beş liralık bir düşüş oldu. İç piyasa gerçekten pahalı. Ee, üç yüz kiloluk brangusun yirmi beş bin T L'ye geldiği, bir aylık buzağının yirmi bin T L'ye satıldığı bir ülkedeyiz. Arkadaşlar besicilikten çıkan yine olur.
İnanın besicilikten çıkan yine olur. Bu fiyatlara kimse alıp besleyemez. Adam akıllı bir dana şu an kırk beş bin T L. Adam akıllı bir dana alayım diye kırk beş bin T L. kırk beş, yirmi bin T L yedireceksin altmış beş. Bunun ölüm riski var. altmış beş T L'nizin çöp olma riski var. Bu geçen senelerden daha riskli bir oran. Bir hayvanınız öldüğünde kırk beş bin T L'niz gidiyor bu sefer. İç piyasa çok pahalı. Ee, arkadaşlar kızacak ama e, yine denk getirirsem e, yine bir elli altmış tane düve getireceğim ben. Bu sefer öyle damızlık vasfı değil de daha çok besilik materyal tarzı düveleri getireceğim. Ee, uygun satılan düveler var. Pazarlar açıldı. Pazarların açılmasını bekliyordum. Benim de bir üç beş günlük bir işim kaldı. Onları da halledip e, direkt ben düve avına çıkmaya başlayacağım. Düveleri getirmeye başlayacağım. Ha, dana da alacağım. İthallerle beraber yerli dana da getiririm. Sıkıntı yok. Ama yine ahırın çeyrek altını neydi? Dişi hayvandı. Dişi hayvan her zaman çeyrek altın. Burada süt konusuna değineyim. Et e, doğru şey düşer mi fiyatları vardı. Dana fiyatları düşer mi? Arkadaşlar gevşeme olur. Çünkü kasaplık hayvan getiriliyor. Et balık kurumu kendi yüz doksan lira iki yüz on liraya et satıyor. Düşünün kesim iki yüz on lira. Et balık kendi satıyor iki yüz on liraya. Kasapların önüne geçiyor. Kasaplar iş yapamaz hale gelir. Ama et balık kurumu da Türkiye'nin her yerinde yok. Her ilçesinde yok. Bazı yerlerde baskılamaya çalışır eti. Onun da ötüne önüne geçemez. Zorlamayla güzellik olmaz demişler. Aynen o şekil. Zorlamayla bir şey olmaz. Bizim Türkiye'de yasaklar delinmek için vardır. Bir yasak getirirsen onu delmek için çabalar bizim Türk halkı. Dişi hayvan kesimini önleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Yasaksa delmek için vardır. Başka da bir izahı yoktur onun. Hayvan fiyatlarında bir, biraz gevşeme olur tabii ki de, böyle hızlı bir şekilde yükselirse hızlı bir şekilde de e, biraz gevşeme olur. Ondan sonra gir tekrar uçar alır. Çünkü hayvan yok piyasada. Yani adam akıllı bir besilik dana yok. Yine benim gözümde en ucuzu düve. Ee, bir iki tane haberim olmadan satılan düveler oldu. Tanesi yirmi bin T L'ye. Al bugün al, Kasım ayında kestir. Gerçekten güzel düvelerdi. Kaçırdım. Fırsat her zaman geliyor. Ha ben şu düveyi kaçırdım ya. Niye kaçırdım? Fırsat her zaman ayağınıza geliyor. Uzun vadede bu meslek istikrarlı olursa yapılır. Güzel bir meslek. Bir tane dana kestiriyorsun yetmiş beş seksen bin T L. Bir tane düve kestiriyorsun elli bin T L, elli beş bin T L. Yapılır. Güzel bir meslek.
Süt can çekişiyor. Süt fiyatlarının toparlanması lazım. Bu süt fiyatları böyle gittiği sürece dişi hayvan kesiminin önüne geçemezsin. Et fiyatı yükseliyor, inek kesiliyor. Süt fiyatı sabit duruyor, inek kesiliyor. Bizim bunun önüne geçmemiz lazım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu AK Partili arkadaşların bazıları anlamıyor, onlara söyleyeyim. Karkas kesim doksan beş lira iken, bak karkas kesim doksan beş lira iken ben sütü yedi buçuk liraya veriyordum. Sayfada var, videosu var, gidin bakın. Yalan yanlışım yok, yalan söylemiyorum. O kadar maliyet artmış, altı ayda bir zam yapıyor bana süt fiyatına. Bu yapılmaz, bu meslek yapılmaz. Hani sen üç tane inek bir maç alır, üç tane inek sizin ahırın yüzde yüz kapasitesine olmasın. Ahırınızda çerez tadında bir hayvan besleyin. Bunu defalarca söylüyorum. Danası olsun, besilik düvesi olsun, sütlü inek olsun. Ama sen yüzde yüz, yirmi otuz tane ben yavru arayayım, üretim yapayım ayağına gitme. Perişan olursun. Dört tane buzağı doğdu şurada. Vallahi hışımı çıkarttı. Kaldı yirmi otuz tane buzağa en az üç dört tane adam lazım. İlgilenmek için annesiyle ayrı bir ilgileneceksin. Yavrusuyla ayrı bir ilgileneceksin. Arkadaş besicilik tembel adamın işi. Tembel adamı bu meslekte tutmaya çalışıyor. Çalışkan adamı çıkartmaya çalışıyorlar. Çalışkan adam sütçü, tembel adam besici. Çalışkan adamı çıkartırsan sen bu meslekte, biz tembel adamız, besiciyiz. La ben ne yapayım, ben bir bok yapamam ki. Ben alıyorum, besliyorum, kestiriyorum. Benim işim kolay. Asıl üreteni sen bu işten soğutursan zaten bu hayvancılık boku yer. Ben onu söyleyeyim. Şurayı biraz daha çek. Şöyle git, tamam. En basiti. Şu ilaçlama makinesi, bu buğdaya, mısıra, neye işte ot ilacı için, yaprak gübresi için bir tonluk bir ilaçlama makinesi. Kanatları açıyorsun, ilaç atıyorsun. Şuradan da kapağına ilacı koyuyorsun. Ben bunu bir, bir buçuk ay önce on yedi bin T L'ye almışım. on yedi bin beş yüz diye yanılmıyorsam. on yedi bin beş yüz almışım. Şu an mal olmuş yirmi beş bin T L şu. Arkadaş her şeyin fiyatı katlarken, her şeyin fiyatı artarken bu süt fiyatlarını sabit tutmayla elinize bir şey geçmez. Süt hayvancılığını öldürüyorsunuz. Buradan da söyleyeyim, bakın sayfanın e, şey sayısı fazla olduğu için kişi sayısı, sesimizi belki duyarlar. Yazıktır, günahtır bu süt hayvancılığı yapanlara. Şimdi söylemesinler ya geçen sene otuz bin T L olan inek şimdi yetmiş bin olmuş. Sütçülükte nasıl para yok? Arkadaş bu fabrika, sen fabrikayı satıp da başka bir iş yaparsın, anla, onu anlarım. Süt ineği fabrikadır. Sen fabrikanı niye satacaksın? Niye kestireceksin? Kestirilmez.
Üzerindeki et yükseldi diye bunun fiyatı yükseliyor. Geçen sene ineğin montofonun üzerinde üç yüz kilo et vardı. seksen liradan yirmi dört bin T L. Şimdi üç yüz kilo eti var. iki yüz liradan ne kadar yapar? altmış bin T L. Et yükseldi diye bu hayvanların fiyatı yükseliyor. Süt yükseldi diye değil. Süt yükselirse zaten bu zamın önüne geçemez devlet. İneklerin kesimi durur, düvelerin kesimi durur. Et fiyatı beş yüze dayanır. Karkas kesim. Onu da kendileri çok iyi bildiği için giremiyorlar süt fiyatını yükseltmeye. Saçma sapan bir şekilde altı ayda bir süt fiyatı güncelliyorlar. Elimde inek yok bakın. Sütçülük benim kardeş mesleğim. Ben ondan sesini de duyurmam lazım. Sadece yine hep bana hep bana olmaz bu meslek. Süt ineklerinin kesilmesinin önüne geçilmesi lazım. Çare bu. Çare küçük başta değil. Yok küçük başı yedirsinler. Yok arkadaş alışık değiliz. Ben bile yiyemiyorum. Besici olduğum halde bile ben yiyemiyorum küçük başın etini. Hiç yemeyen adama küçük başın etini sevmeye, sevdiremez. İmkanı yok. Onlar da can çekişti. O mesleğe de bakılmadı. O meslek de bitmek üzere. Maalesef bir şeyler yanlış gitti. İnşallah tez zamanda telafi ederler. Ee, Branguslara gelecek olursak Branguslarda bu ayın sonu, yani bu ay demeyin, ha, Mayıs'ın sonuna doğru gemiler gelmeye başlayacak. İnşallah geldikleri zamanda da sizlere videolarını çekmeye başlarım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.